Herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Kanalıma da hoş geldiniz. Ben Beril. Şu anda ben böyle bir giriş yapmıyorum. Niye böyle? Neyse. Ben şu anda Flix and Chill diye bir oyunla karşınızdayım. Bunu Buğra önerdi. Buğra kim ki derseniz <laughs> Buğra kim ki kanalı var. Oradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda Kayrozen diye de tanıyor olabilirsiniz. Eski kullandığı rumuz ile. Blelele. Evet, Flix and Chill dedi ki tam senin kanalına göre bir oyun. Çok merak ediyorum benim kanalıma uygun bir oyun diyerek neyi kastettiğini. Dolayısıyla şimdi göreceğiz. Orijinal olan var. 1, 2, 3, 4 episode var. Aynen öyle. Biz orijinal olanla başlayacağız. Jason ve Martha. Muhtemelen böyle ilişkiler üzerine bir oyun diye düşünüyorum. Çünkü Netflix and Chill diye bir muhabbet var ya. Hani Netflix izleyip daha sonradan böyle rahatlamak, randevuydu bilmem neydi falan o ayar bir şey diye düşünüyorum. Göreceğiz. Umarım güzeldir Buğra. Yoksa ağzın... <laughs> Özel mesaj, <laughs> özel mesajda sana ulaşırım biliyorsun. Play tuşuna basalım. Ay müzik içinmiş o. Yalnız müzik telif hakkı yedirtecekmiş gibi geliyorsun sen bana. O yüzden sana güvenemedim. Bir de çok kafamı şey yaptım. Bu ne bak. Sürekli bu çalıyorsa arkada ben sinir krizine girerim. Gerçi güzelmiş. Fena değil. Olsun. Jason diyor ki aman Allah'ım Tinder randevum birazdan burada olacak. Allah'ım umarım her şey iyi gider. <clears throat> Sadece etraftaki birkaç şeyleri ayarlamam gerekiyor. Ne ayarlayacaksın? Müziği koydun. Işığı falan. Ben mi yöneteceğim? Ne yapıyorsun? W falan. Şu an ekrandaki her şeye dokunuyor olmam. Jason. Ne yapacağız Jason? Ha. Tamam. Netflix açık. Tek yapmamız gereken şey rahatlamak. Başka bir şey var mı? Koltukta bir şey yapacak mısın? Koltuğa bastım, lambaya gidiyorsun James. Allahu Ekber. Ehe, telefonun sesini yine açık unuttuğum için ve telefonla lazım oldu. Ay, neyse bahane üretiyorum. Burayı kesmeye üşeneceğim. O yüzden hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Chill lustery. O ne demek lan? Hani çok aşırı rahat. Neyse. Sorgulamayacağım Jason. Oh. İşte randevum geldi. Ah Allah'ım, acaba saçım güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Dişimde bir şey. Dişin yok. Dişin yok. Aa, adam haklı. Aa, evet benim dişim yok. Neyse <laughs> artık daha az dertleneceğim. Neyse güzel, en azından bunu biliyor olması hoş. Ha hadi bakalım, derin nefes, derin nefes. Sadece başka biri, sadece başka biri. Aç kapıyı. Her boku ben elleteceğim sana.
Aa, merhaba. Merhaba, hoş geldin. El sıkış, yuh, sarılacaksın mı, el mi sıkışacaksın? Şimdi bak, bu, bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Eğer burada sarılırsanız çok ileri gittiğinizi düşünecek. El sıkışırsanız tamamdır, tam ortası. Eğer çak derse, şu çakma sesinden duyuyorsunuz. Eğer çakma muhabbetine girerseniz arkadaş olarak şey yapacak. Yani ortadakini bulacaksınız. El sıkışın. Seninle gerçek hayatta tanışma çeviri. Çok sevindim seninle tanıştığıma. Aynı şekilde. Sen Tinder üzerinden konuşuyorlar ya normalde, o açıdan gerçek hayat falan. Neyse. Sen az önce kendi kendine mi konuşuyordun? Hayır. Aa, hayır, hayır, muhtemelen televizyon duydun sadece. <laughs> Çılgın biri falan, deli falan değilim ben. <laughs> Aa, evet. Neyse. Aa, hadi içeri gir. Acaba evet deseydim ne olacak? Bak şimdi oyunun oynanabilirliği artmış oldu. Ne izliyoruz? Belgesel desen çok sıkıcı olduğumu düşünecek. Romantik komedi güzel, ortada bir şey. Superhero yani kahraman şey izlesem, hani Marvel falan izliyorum desem, Marvel dünyasından bir şeyler. Çok erkeksi olur. Romantik komedi mi desem acaba? Yeni bir romantik komedi çıkmışsa bir çok fazla parti yapan bir kız hakkında. Ama içinde galiba ünlü bir basketbol oyuncusu var. O yüzden bir sürü kişi çok beğeniyor. Aa, çok da çok komik duruyor. Hadi izleyelim. Bak, bir kızın kalbine giden şey romantik komedidir arkadaşlar. Ama benim kalbime ne gider diye sorarsanız korku filmi derim. Ya da gerilim. 10 dakika sonra. Aa, şimdiden çok eğleniyorum. Buğracığım, teşekkür ediyorum sana. Johnson. Johnson. Şu anda fark ettim ki bu film izleme muhabbetleri birbirimizi tanımamıza biraz engel oluyor yani, biliyorsun değil mi? Evet, haklısın. Peki sence biz daha ilginç bir şeylere mi atlasak yoksa muhabbet edin lan. Daha ilginç bir şeylere atlamak için çok erken. Muhabbet etsek. <laughs> Muhabbetler her zaman güzeldir. Neyi hakkında konuşmak istersin? Oğlum muhabbet dediğin şey ortada açılır yani. Ne hakkında konuşmak istersin ne demek ya? Jason da diyor ki hadi diyor çok böyle derin bir konuya girelim. Hani toplum hakkında. Peki ama bu bayağı geniş bir konu. Aklında bir şey var mı? Aa, ya politikaya gireceksin ya da toplum hakkında konuşacaksın. Ama çok küt sorular bunlar ya. Politik olayına hiç girmem. Teşekkür ederim. Down with Society'de toplumun isteklerine lanet olsun dostum.
<laughs> Şaka yapıyorsun değil mi? <laughs> Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Toplum harika bir şey. Peki neden harika? Bayağı röportaj yapıyoruz galiba. <laughs> Bak bu kesin şeyleri söyleyen sensin. <laughs> Peki. Toplum harika çünkü insanlar harika. Ya da işte gittikçe ilerliyoruz, gittikçe ilerliyoruz diyelim. Bu haberlerdeki çılgınlıklar, işte sürekli korkular, bize bahsettikleri bütün bu çılgınlıklar haberlerde bahsedilen şeylerden diyor. Ama numaralara bakarsan şu anda tarihteki en iyi noktamızdayız diyor. Ulan ne oldu? Tövbe estağfurullah, arkada bir şey geldi. Gider misin? Delete. Arkada bir şey oldu. Siz muhtemelen göremeyeceksiniz onu. Neyse, kayıt devam ediyor. Siye ya! Aa! Heh. Affedersiniz bu bölünme yüzünden. Jason, eyvahlar olsun. Ha dedim, kız kadınsa diyor sandım. Beynim durdu. Beynim durdu. Şimdi kendime geldim. Heh. Marta, bütün zamanların en az çocuk ölümlerine sahibiz. Kadınların daha önceden çok daha fazla hakkı var ve birçok kişinin internete erişimi var. Şu zamanlar yaşamda, hayatta olmak için en güzel zamanlar bence. Wow. Gerçekten etkilendim. Ben de bu şekilde hissediyorum. Dünya haberlerde söylediği kadar kötü bir yer değil bence. Evet, bence de öyle. Hey, sen ne dersin? Bir oyun oynayalım. Aa, aklında ne var? Hadi gerçek ve doğru oynayalım. Cesaret mi doğruluk mu? Ha, gerçek ve doğruluk, evet. Aha, bu ne böyle? 6. sınıfta mıyız? Katılıyorum Marta. Katılıyorum. Aa, istemiyorsan oynamak zorunda değiliz James. Marta. Ay, isimler birbirine girdi. Aa, hadi ama. Hemen vazgeçiyorsun. Cesaret mi? Doğruluk mu? Cesaret lan. Cesaret. Korkak olmadığını sevindim. Peki. Seni neye cesaret... Hah, iyi bir şey düşünüyorum diyor. Aklına gelen ilk şey. Ha, en seksi dansını yapmanı istiyorum. <laughs> Dalga geçiyorsun değil mi? Neden dalga geçeyim? Korktun mu? Birazcık korkmadım. Seni korkutmak istemiyorum.
Eyvah eyvah, ne yapacaksın? James. James. Hammer time moonwalk. Twerk. <gasps> Twerk var. Allah'ım çok twerk yapmak istiyorum ya. Yapabilir miyim? Ne olur yapayım. Hammer time mi yapsam acaba? Seksi dans dedik ama moonwalk seksi değil ki. Hammer time de seksi değil. Twerk yapacağım. Allah'ım kız benden soğuyup beni terk edecek. Farkındasınız değil mi? Hadi twerk. Sadece sizin için. Biliyorum sizin aklınızdan da twerk geçiyor. Allah'ım. Aman Allah'ım. Oh yeah. Ay çok komiksin. <laughs> Ne diyebilirim yani, ben bu şekilde doğdum. Baby I was born this way. Lütfen alkışlamazsanız sevinirim. Alkışları durdurursanız sevinirim. <laughs> Aha, gerçekten inanılmazdı. Ah, teşekkür ederim. Peki senin sıran. Bir cesaret yapardım ama şimdi doğrulukla gideceğim. Çünkü senin dansından sonra burası birazcık ateşlendi. Peki sana sorum. En büyük korkun, benim hakkımda ne düşünüyorsun? En derin, oha o kadar derine girme istersen. En büyük korkusunu soralım. Çünkü benim hakkımda ne düşünüyorsun biraz ilerletecek. Korkusunu soralım. En büyük korkun nedir? Güzel soru. Muhtemelen evet, benim de en büyük korkularımdan biri bu herhalde. Herhalde birçoğumuzun öyledir. Okyanusun ortasında kalıp köpek balıkları tarafından yenmek. Ya da bir gün kalkıp böyle kırışıklıklarla dolu kalktığımda hiç böyle gerçekten birinin beni sevmemiş olması. Heh. Ve işte çocuklarımın ve torunlarımın benim ölümümü beklemesi. Bu gerçekten çok derinde. Bunun yanında hadi artık şova geri dönelim, olur mu? Filme geri dönelim manasında dediler. 20 dakika, 20 minutes later. Martha, hey! Gerçekten güzeldi ama artık gitsem iyi olacak. Ne? Bu kadar yakın zamanda mı? Martha, Martha, what the fuck? Evet, ben çamaşır yapmam gerekiyor. Biraz daha kalmaz mısın Martha? Bilmiyorum, yarın işim var ve artık erken yatmam gerekiyor. Ayağa kalk ve onu ikna et James.
Ama bu çok ileri gitmek değil mi yani bir anda? Abi ben bu işte bak böyle geri geri hayatta şey yaptığım için. Senden gerçekten hoşlan... Eyvallah bunu diyeceğim. Sen gerçekten hoşlanıyorum Marta. Eğer bu kapıdan gidersem biliyorum ki seni bir daha görmeyeceğim. Özür dilerim Jason. Ben böyle hissetmiyorum. Güzel geceydi ama... Denied. Sen de Martha. Bye bye. İşte ben bu yüzden arkadaşlar hayatta flörtleşmede bir yere gelemedim. Püf. Ne yapacaktım? Direkt kızın kucağına mı atlayacaktım? Anlamadım yani. Ah Jason özür dilerim. Aman. Direkt achievement aldım yalnız. Denied. Daha iyisini yapabilirim bence. Niye yapamayayım? Olabilir. Ha. Tekrar deneyelim. Niye olmasın yani? <laughs> Yapımcının kendi hayat tecrübelerinden baz alınarak yapılmış. Tamam, bir daha deneyeceğim. Aynısını bir daha deneyeceğim. Bu sefer ileri gideceğim. Şey yapacağım bir daha. Hani böyle komik olmayacağım. Seksi olacağım. Çünkü ben bunu hak ediyorum, tamam mı? Bunu hak ediyorum. Yeniden gir. Marta bizimle beraber olacak ve bunu herkes görecek. Herkes. Herkes. Müziği aç dostum. Aç müziği. Bence demin birkaç şeyi doğru yaptık. O yüzden onları aynı yapacağım. Sarılsam bu sefer ileri gideceğim arkadaşlar. Sarılacağım. Aa, merhaba, merhaba. Sarıl. <laughs> Aa, güzel mekanmış. Biraz önce kendi kendime konuşuyordun. Evet. İşte birazcık hani randevu hakkında yani heyecanlıydım o yüzden. Önemli değil, ben de birazcık heyecanlıyım. Ben de kendi kendime sürekli konuşuyorum, özellikle böyleyken. <laughs> Sen de mi güzel? Ben demek ki deli değilim. İçeri gir lütfen. İyi bak. Beklemediğim bir şeydi bu. Evet, kendi kendine konuşmaya evet deyince hoşuna gitti. Çünkü kendi de yapıyormuş aynı şey. Ne izliyoruz? Romantik komedi. Romantik komediyi beğenmiştin, o yüzden romantik komediyi yapacağım. Martha! Bu sefer benim olacaksın. Martha. 10 minutes later. Allah, yanlış şey yaptım. Şeye bastım yanlışlıkla basarken. Hani daha ilginç bir şeylere geçerim diye. Make a move dedi. Make a move yaparsam bu kız kaçar gider. Yani hareket edecek, hareket et. Oha ya, chicken translation yaptım şu an. Şaka yapıyormuşsun gibi yap. Dalga geçiyordum. Sanırım. Gerçekten biz konuşalım. Evet, konuşalım. Yanlış şeye bastığım için şurayı bok ettik.
Politik bunu yapmayalım ya. Society'den konuşalım. Hayır, gerçekten toplumu sevmiyorum. Peki neden? Çok fazla nefret var. Evet, ben de aynı şekilde hissediyorum. Eğer insanlar hepimiz için aynı ihtiyaçlarımız olduğunu ve aynı isteklerimiz olduğunu görseler belki beraber bir şeyler yapabilir ve bu istekleri ve ihtiyaçları karşılayabiliriz. Evet, benim düşüncelerim de böyle. Peki biz şimdi bir oyun oynayalım. Tamam, şimdi doğruluk seçeceğim. Benim hakkımda ne düşünüyor? O sordu. Gerçekten iyi birisin. İyi birisin dememden hoşlanmadı galiba. Hii! Ana, diğerini istedi. Şey deme hani you're a babe. Hani böyle çok güzelsin dememi bekledi. İnanmıyorum sana. Ama sen de cesaret yapmıyorsun ya. Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Ben de sorayım, sen sordun, ben de düşünüyorum. Gerçekten tatlı bir insana benziyorsun ama seni o kadar iyi bilmiyorum. Geri çekildim ama özür dilemedim. Bir de özür dileyebilirim. Niye özür dileyeyim? Hadi izleyelim. Tamam, şeye geldik. 20 dakikaya geldik. Daha iyisi olabilirdi bence. O başta yaptığım hatayı yapmasaydım. 20 minutes later. Hey, gerçekten iyiydi ama artık gitsem iyi olur. Aa, ama Marta, biraz daha kal lütfen. Biraz iyi şey yapmaya çalışalım. Aa, abur cubur getirebilirim. Aç değilim diyor. Aa, beceremedim. Evet, üçüncü şansın iyi olduğunu söylerler. O yüzden üçüncü şansımda bunu başaracağıma ve bu işi bitireceğime inanıyorum arkadaşlar. O yüzden el sıkışmasıyla başlayalım. El sıkıştık. Tamam, her şey güzel. Yes. Evet, kendi kendime konuşuyordum. Çünkü kız da kendi kendine konuşuyorum demişti ya, onun için. Şimdi farklı bir film deneyeceğim. Farklı bir muhabbet. Romantik komedi tam olmadı galiba. Azat'ım diyeceğim, ben sıkıcı bir insanım. Beni sıkıcılığımla kabul et. Belgesel izliyorum diyeceğim. Belgesel izliyorum lan. Bakalım ne yapacaksın. Aa, ne? Şimdi vegan çıkar. Sushi boş ver. Factory Farming'i iki kere boş ver. Ben, en böyle yani nasıl diyeyim, güvenli seçenek bence deniz hayatı. Belgesel odur yani. Böyle suda yaşayan hayvanların güzel güzel şeyler. Allah'ım yaşasın. Allah'ım denizdeki hayvanlara bayılırım. Hadi izleyelim. Ya.
Tamam. İlk aşamayı güzel atlattık gibi geliyor. O yüzden 10 minutes later. Later. Tamam. Demek muhabbet edeceğiz şu anda. Bu sefer de demin denediğim şeyin tam tersini diyeceğim. Politik olayına gireceğim. Belki kız ondan hoşlanır. Ne bileyim yani. Her şeyi deniyorum şu an. Politik görüşleri nedir acaba? Demokrat tarafa doğru kayıyorum ama diyor politik hakkında konuşmayacak mıydık yani? Ha, politik hakkında konuşmamız pek doğru olmayabilir. Hani bu randevular sırasında bunlar konuşulmaz, edilmez. Bize ne söyleyeceğimizi, ne yapıp yapamayacağımızı söyleyenlere lanet olsun be. Lanet olsun. Ben ne istediğimi ben işte istediğimi yaparım. Ayağına girdi yani şu an. Stilini ben işte Marta demek ki böyle bir insan arkadaşlar. Böyle insanlardan hoşlanıyor. Böyle toplumun bize dayadığı şeyleri reddediyorum. Reddediyorum. Hani bunu konuşamazsın. Bu insanlar bunu anlayabilir bilmem ne. Bizi sürekli sansürlüyorlar. Wow, gerçekten bu konu hakkında bayağı içinde tutmuşsun. Yani pek değil. Sadece konuşmaya çalışıyorum. <laughs> Komiksin. Şu surat önemli. Suratınız yok lan. Peki biz acaba bir oyun oynasak? Doğruluk mu cesaret mi? Biz 6. sınıfta mıyız? Evet lan, 6. sınıftayız. Yop. Ve 11 yaşındakiler için bir problemim mi var? <laughs> Hayır ama muhtemelen onlarla çıkmak yasa dışı. Bu oyunda ne oluyor? Oraya gitmek zorundaydın değil mi? <laughs> Ne yapacağız? Aa, bence şey iyi gitmişti o twerk muhabbeti. O yüzden cesaretle yapıp twerk yapacağım. Şu ana kadar iyi gidiyor gibi geldi bana. Hadi bakalım. Tabii ki twerk yapacağım. Twerk. Twerk. Seni korkutmak istemem dediğimde de komik olmuştu. Sonra da twerk yapacağız. Twerking, twerking. Twerk, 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 twerk. Baby, I was born this way. İyi tamam. Şu an benden hoşlanıyorsun. İşte tam şu anda hareketimi yapma zamanı. Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Tatlı kız.
Aa, gerçekten iyi birine benziyorsun ama ben seni o kadar iyi tanımıyorum Jason. Şu noktada artık geri çekilmenin bir manası yok. Israr et. Ne olabilir en fazla? Tatlı tatlı şey şaka yapıyormuşuz, ayağına yatarız. Emin misin? Evet eminim. Aa. Ama güldü, tamam. Tamam. Yani en azından denedim değil mi? <laughs> Evet. Kızardı. Oldu galiba, bu sefer oldu. 20 minutes later. Aha! Achievement Unlocked. The Original G diye bir şey. Yaptım galiba. Bu akşam seninle gerçekten iyi bir gece geçiriyorum Jason. Ben de Martha. Benim buraya çağırdığın için teşekkür ederim. Benim için zevkti. Yaz! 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 Tamam. Ha işte gördüğünüz gibi tecrübelerden öğreneceksiniz. Öğreneceksiniz. Yanılma ve doğrulaştırma yöntemi. Ya. Evet, böylece de bunun ilk bölümünün sonuna gelmiş olduk. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen beğene tıklayın. Aynı zamanda paylaşın ki ben de seri istediğinizi göreyim ve seriye devam ettirebileyim. Çok çok teşekkür ediyorum bana katıldığınız için. Aa, çok sevimli oldular. Ya. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.